Evet sevgili dostlar, İzmir'den herkese selamlar. E, bugünkü konumuz kuluçka makinesinin e, verimini nasıl arttırırız adlı videonun ikincisini çekmek istiyorum size. E, daha önceki videoda e, biraz tam anlaşılamadım. Biraz daha detaylandırmak istiyorum bu videoda. Biraz daha detaylarını ve ayrıntılarını anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar e, genelde hepimizin başına gelen sıkıntılardan bazıları tam içinde, ya yine en sonunda benim başıma geldi. Elektrik gitti. Elektrik gidince içinde civcivler öldü falan. İnanılmaz sıkıntı yaşadık. Şimdi böyle problemler oluyor ve makinaların içindeki kalibrasyon sıkıntısından dolayı tam yükleme yaptınız, tam çıkımı alacağınız zaman tam civcivler çıkıyor, çatlıyorlar, gagalıyor ve tam çıkım yapamadan yarısı içinde kalıyor, yarısı çıkıyor. Evet, en çok başımıza gelen sorunlardan bir tanesi bu. İkinci bir sorun da şu. E, civcivler çıkıyor ve gününden önce çıkıyor. yirmi bir günde değil de yirmi günde çıkıyor. yirmi, yirmi buçuk günde çıkıyor. on dokuz günde çıkmaya başlıyor. Erken oluşuyor. Hızlı oluyor. Yani sıcaklık yüksek olursa çabuk oluyor. yirmi bir günde olması gerekirken bu, bu sefer yirminci günde oluyor. Bu sefer de yapış yapış oluyor civcivler, tam kuruyamıyor. Kuruyamıyor. Böyle bir sıkıntı var. E, kurumadığı için bu sefer de göbeğini çekemiyor. E, civcivler bu şekilde de çıktıktan sonra çıksa bile yarısı da bu şekilde ölüyor. Yani yüz yumurta koyuyorsunuz arkadaşlar. elli tanesi haşlanarak ölüyor. Ya da otuz tanesi haşlanarak ölüyor. elli tanesi çıkıyor. yirmi tanesi göbeğini çıkamıyor. Yani yüz yumurtadan otuz yumurta ancak alabiliyoruz. Böyle sorunlar oluyor. Şimdi arkadaşlar bunların sebepleri, bir sürü sebepleri var. Bunlardan bir tanesinden e, tek tek bahsederek geçelim. Şimdi e, mesela makinede elektrik giderse çıkım, mesela atıyorum bir gün elektrik gitti. Normalde yirmi bir günce çıkıyorsa yirmi ikinci güne sarkıyor. Ama arkadaşlar e, genelde çıkımda çok problem olmuyor. Bir şekilde yine çıkıyor. Sorun olmuyor. Yani atıyorum yüzde beş, yüzde on gibi kaybınız oluyor ama yine de çıkıyor. Yani bunun için hani elektrik gitti diye tereddüt etmeyin. Bir günde dursa yani bir günden sonra tehlikeye girmeye başlıyor. Bir günde gitse elektrik sıkıntı olmuyor. Mesela iki saatte gitse civciv çıkımı yirmi birinci gün onda yüklediyseniz yirmi birinci gün on ikide çıkıyor. Yine bir değişiklik olmuyor. Bununla ilgili problem yok. E, genelde genelde bu sorunların büyük bir büyük bir çoğunluğu makine kaynaklı. E, makineden kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar e, bazı firmalar var. E, ismini isim yapmışlar. E, böyle makinalar üretmişler ve makinaları piyasada isim yapmış ve satılıyor. E, böyle birkaç firma var. Böyle bayağı bir şey yapmışlar. Şimdi bunlar tamamen Ar Ge çalışmalar arkadaşlar. Onlar hep e, bu makine yapan firmalar hep sizin yönlendirmelerinizle eksiklerini düzelterek gidiyor. Yani kurumsal uzun yıllar çalışmış, e, yeri yurdu belli olan e, birinden makine alırsanız, karşısında bir muhatap bulabiliyorsanız o makineyi alabilirsiniz. Yani sıkıntı olmaz. En azından adam arkasında duruyordur. Şimdi makine alırken e, Araştırma yaparsınız, yorumlara bakarsınız. Kimler hangisinden memnunsa ona göre makine alabilirsiniz. Ya bu ayrı bir konu. Buna gelmeyin. Buna girmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar e, tek tek şimdi işleyerek gidelim. Şimdi şurada konulu anlatalım. Şimdi bir tane buradaki bu makinedeki e, bir sıkıntı var. Hem o sıkıntıyı anlatayım size. Şimdi bu makinenin ben üzerine iki tane termostat bağladım. Üstteki termostat sıcaklığı kontrol eden üstteki termostat. Alttaki termostat da e, çevirme motoru. E, çevirme motorunu çeviriyor. Onu kumanda ediyor. Başka bir özelliği yok. Sadece motoru çeviriyor. Bir de buradan aynı zamanda ben güncel sıcaklığı kontrol ediyorum. Her zaman burada sürekli duruyor. Hani sıcaklık üst taraf kaç oluyor devamlı görebiliyorum. Ben üstteki termostattan e, bu arkadaki resistansı kontrol ediyorum arkadaşlar. Termo, termokupurun ucu da burada. Yani termostatın ucu burada. Bu üzerimdeki koyduğum termostat e, biraz daha hassas. İkisi de aynı marka olmasına rağmen bu biraz daha hassas ölçüyor. Biraz daha seri. Öbürü geç algılarken mesela atıyorum e, yarım derece yavaş ölçüm yaptığı için e, makinede böyle ani ısınma veyahut da ani soğuma gibi sorunlar oluyor. Bu üsttekinde daha memnun kaldım ben. Bunu kullandım. E, biraz daha iyi oldu. Bir de makinenin orijinal üretiminde burada termos, termokupurun yeri burası arkadaşlar. Belki daha mı yukarıdaydı? Herhalde buradaydı. Şimdi ben değiştirdim, tam yerini hatırlamıyorum. Termokupurun ucu burada arkadaşlar. Şimdi ben bu makinenin termokupur ucunu aşağıya aldım. Şimdi şöyle sorun oluyordu. Bu makinedeki sorun şuydu. Ya tam civcivler çok hızlı çıkıyor. Ben de durmadan daha önceki tecrübelerimde makinenin kapağını çok açtığım için makinenin kapağını açıyorum. E bu sefer e, rafları değiştiriyordum. Daha önce yaptığım bir şey vardı. Rafların yerlerini alttakini aşağıya çevirerek yukarıdakini alttaki en alttakini en üste, o en üsttekini ortaya, bu şekilde iki günde üç günde yumurtaların yerlerini değiştirerek makinenin çıkım performansını yükseltmeye çalışıyordum. Ama bir türlü e, anlayamadığım bir konu vardı. E, en sonunda ölçümlerini yaptığımda makinenin aşağısının kırk kırk birleri görürken yukarıdaki sıcaklığında otuz yedi olduğunu anladım. Yani makine buradaki fan sürekli aşağıya hava pompaladığı için aşağı taraf kırk iki iken yukarı taraf buldurana kadar e, yukarı taraf buldurana kadar aşağı kırk, kırk bir, kırk iki fanın arka tarafta fanın daha çok çarptığı, sıcaklığın daha fazla maruz kaldığı yerlerde inanılmaz sıkıntı oluyordu. Yani üstteki raf güzel çıkıyordu. Aşağıdaki raflardaki civcivlerin yarısı ölüyordu arkadaşlar. Yarısı da yumurtalarda haşlanıyordu. Bildiğiniz haşlanma yumurta gibi oluyordu. En sonunda bunu yaptıktan sonra bu makinenin bu sıkıntısını çözdük arkadaşlar. Şimdi termokupura ucunu aşağıya aldık.
E, yani makine aşağıdan yukarıya ne kadar pompalarsa da hava sıcaklığını, termokupur ucu aşağıda olduğu için hiçbir türlü kırk ikileri otuz sekizlerin üstünü çıkamıyor. Yani ben homojen bir sıcaklık, sabit bir sıcaklık yakalayamıyorum. Bu termokupurun özelliği değil. Yani otuz yedi nokta yedide bu makinenin içindeki sıcaklığı sabitleyemiyorum. Ama sabit tutmaya çalışıyorum. Yarım derece yukarı, yarım derece aşağı bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu düzelttikten sonra bu makinede e, rafları sürekli şimdi çevirmeye başladım. Aşağı, önce termokupur ucunu aşağıya aldım. Bunu düzelttim. Sonra rafları en üsttekini ortaya, ortadakini aşağı, en aşağıdakini yukarı çevirerek sürekli üç günde bir rafları değiştiriyorum. Bu şekilde yüzde doksan, geçen yüzde yüzü yakaladım. E, bu şekilde makinenin verimini arttırdım. Şimdi bazı makinalarda, e, en çok bildiğiniz makinalarda sıcaklık üst taraflar otuz sekiz iken orta otuz yedi nokta yedi, üst taraf otuz sekiz, orta otuz yedi nokta yedi, aşağı tarafta otuz yedi nokta beş. Onlardaki termokupur sabit tutuyor. Çıkım sepetinde aşağı aldığınız zaman bu sefer yandınız. Hava sıcaksa, dış ortam soğuksa bu sefer, yani atıyorum on derecenin on beş derecenin altında bir hava sıcaklığı varsa bu sefer de şöyle sorun oluyor. Sorun şu. Aşağı, aşağıya alıyorsunuz. Tam gagalama esnasında, yani tam çıkarken çıkım zamanı yumurtalar tam gelişmiş on dokuzuncu günde aşağı aldınız, on sekizinci on dokuz, biraz da erken aldıysanız daha çok ölümler oluyor. on dokuzuncu günde yumurtayı aşağıya aldığınız zaman bu sefer de e, zamanı e, bu sefer aşağıdaki sıcaklık otuz yedi derecelere düşüyor. Gelişim yirmi birinci değil e, yirmi ikinci güne sarkmaya başlıyor. Bu sefer civcivler geliştiği andaki sıcaklığı düştüğü için bu sefer gelişim duruyor. Yarısı gagalıyor, içinde kalıp ölemiyor. Herkes şey diyor buna, e, ne, neme bağlıyorlar. Bilemediğim için, hani bir şey yapmadığım için kimisi neme bağlıyor, kimisi başka şeye bağlıyor. Genelde sorun bu arkadaşlar. Nem konusuna da gelelim. Geçenki videoda ben nemden bahsetmediydim. Arkadaşlar şimdi sık, sürekli çıkım yaptığımız için e, mesela atıyorum ben de burada şu makinede üç tane tabla var. Ben her altı gün yedi günde bir tablayı aşağıya yukarıya indiriyorum. E, yani her altı günde yedi günde bir yükleme yapıyorum. Yani yaklaşık yedi günde bir yükleme yapıyorum. Her yedi günde bir civciv çıkıyor, bir tabla koyuyorum. Şimdi bir tabla koyduğum zaman şöyle bir problem oluyor. Şimdi e, nemi düşür, yükselt, düşür, yüksek. Arkadaşlar denedik, sabit altmışın üzerindeki, yani altmış ve yetmiş aralığında, altmış yetmiş aralığındaki nemde e, bir problem yok. Güzel çıkıyor. Nemi hiç değiştirmiyoruz arkadaşlar. Nemle oynamıyoruz. Fanın altına koyuyoruz. O kendi kendine elli, ellinin altına düşmesin, ona dikkat edin. yetmişin de üzerine çıkmasın. Bu şekilde kazlarda biraz daha yüksek nemi daha çok seviyor. Yumurtanın kabuğu biraz sert olduğu için öyle bahsediyorlar. Kendini ıslatıyor falan. O bir detay, o ayrı bir konu. Onu tekrar çalışacağım sizde. Bir de şimdi e, makinede daha çok verim almak için dikkat edeceğiniz bir hususlardan bir tanesi de, eğer mümkünse yapabiliyorsanız, yani bu e, makinenin, bu makineden kullanıyorsanız arkadaşlar buradaki termokupur ucunu aşağıya alın. Ya da aşağıya almadan önce, şimdi bazı makineler, her makine ayrı olabilir. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim.
Ee, ilk önce e, makineye bu şekilde derece koyarak camın önüne koyun. Kapısını kapatın. Bütün rafları bir saat sonra, hemen değil arkadaşlar. Bir saat sonra, şu dönmedi. Bir, bir saat sonra gelip camın önünden bu sıcaklıkları kontrol edin arkadaşlar. Bu makinenin bir özelliği var. Buradan camından görebiliyorsunuz. Şu şekilde atıyorum. Bu şekilde koyun. Camın önünden bu sıcaklığı kontrol edin. Ben de biraz pasaklıyım. Camı falan kirli. Kusura bakmayın. Arkadaşlar da eleştiriyorlar beni. Şimdi camın önüne koyun. İlk önce makinenin her, her rafın sıcaklığını bir ölçüm yapın arkadaşlar. Sorunun nerede olduğunu anlamaya çalışın. Şimdi bu makinedeki sorunu e, şimdi termokupul ucu yukarıda olduğu için aşağı tarafı çok ısındığını şey yaptım. Arkadaş e, söylediği konu şuydu. Kapağını açma çıkım zamanında. Doğru söylüyor arkadaşlar. E, bu aldığım arkadaşın söylediği makinenin kapağını açma. Ben daha önce de makine kullandım. Bu soru bana hep e, bu e, bu soruda hep kapağını açmamak bana hep soru işareti olarak kaldı. Çünkü ben devamlı açıyordum. Hatta çıkmayan civcivleri elimle müdahale edip ince böyle kaz civcivlerinden bahsediyorum. Normal civcivler değil. Hani bazen yapışıp kalıyor. Hatta elimle müdahale edip sürekli kapağını ben açıyorum. Yani makinenin. Çünkü açmam lazım. Sürekli kontrol ediyorum. Ve rafların yerlerini değiştiriyorum. iki üç günde mutlaka açıp kontrol ediyorum arkadaşlar. Ee, sürekli rafları gezdiriyorum. Yumurtaların yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde yüzde yüze yakın randıman alıyorum. Şimdi eğer makinenizdeki problemi anlamak istiyorsanız önce camın önüne böyle üç tane bulabiliyorsanız gidin arkadaşlar, üç tane böyle derece alın. Dereceleri birbirinin yan yana koyup aynı ortamda bir ölçüm yapın. Sonra bu dereceleri rafların hepsine koyun. Camdan görebileceğiniz gibi bir takip edin arkadaşlar. Makinenin ısı dağılımını bir kontrol edin. Eğer ısıda bir problem yoksa, aşırı ısınma veyahut da aşırı soğukluk yoksa bu sefer benim dediğim gibi yaparsanız e, rafların yerini değiştirerek sıcaklığı sabit, e, sıcaklığı her yumurtanın sabit şekilde, yani eşit sıcaklık almasını sağlarsanız bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Çevirme motorunu kontrol edin. Çevirme motoru çeviriyor mu? Dönüyor mu? Ondan emin olun. Bu şekilde kontrol edin. Şimdi dönmeye başladı mesela. Bu şekilde kontrol ederseniz verimini arttırabilirsiniz. E, şimdi e, şimdilik e, konu bu kadar. E, tekrar e, pek belki biraz daha açabiliriz. Anlamadığınız konular olursa ben kendimi tam anlatamamış olabilirim ya da makineyi tam anlatamamış olabilirim. Biraz daha detaylandırabiliriz. E, bana yazarsanız size yardımcı olmaya çalışacağım. E, civcivleriniz ölmesin. Yazık günah. Bir sürü paralar veriyoruz. E, bir sürü hevesler boşa gidiyor. E, insan üzülüyor tabii ki haliyle. Bunun için e, bu konulara biraz daha dikkat ederseniz arkadaşlar, yumurtanın tazeliği çok önemli. Buna da dikkat edin. Biraz taze olsun yumurta. Yani mümkünse beş günü geçirmeyin. Bir haftadan fazla bekletmeyin. Bu şekilde verim daha yüksek oluyor. Horozlarınızdan emin olun. Çok fazla horoz koymak sıkıntılı. Çok az horoz olması sıkıntılı. Bunlara dikkat edin. Hayvanlar gezsin mutlaka. Bizim e, Söylediğimiz slogan var. E, mutlaka hayvanları serbest bırakın arkadaşlar. Bu çok önemli. Çıkımda da, yumurtada kalitesinde de inanılmaz fark ediyor. Süs tavuklarında, içeride beslenen süs tavuklarının yumurtaları bu makinalarda e, kalitesiz, e, problemli olan makinalarda sorunlar oluyor, çıkmıyor. Bunlara dikkat ederseniz daha kaliteli bir verim alırsınız. E, ben bu şekilde deneyerek bu makinede yüzde yüz şu an yüzde yüz verim alıyorum arkadaşlar. Yani her zaman alamasam da yüzde seksenin doksanın altına hiç düşmüyor şu an. Durum bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, yeni videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Tavukları mutlaka serbest bırakın.